Hayatta bazı eşikler vardır. Bir kere geçtikten sonra yaşantınızda yepyeni bir sayfa açılır. İşte biz Memorial Ankara Hastanesi Böbrek Nakli Merkezi olarak o adımı atarken yanınızdayız. Uluslararası kalite ve güvenilirlik akreditasyonuna sahip Memorial Ankara Hastanesi bünyesindeki Böbrek Nakli Merkezi'nde AB sertifikalı cerrahi ekibi ve nefroloji bölümüyle uluslararası standartlarda organ nakli gerçekleştirmektedir.
Günümüz modern cerrahi teknikleri sayesinde hastalarımız gerek kadavradan gerekse candan yapılan böbrek nakilleri sonrası sağlıklı ve mutlu bir hayata kavuşabilmektedirler.
Son dönem böbrek yetmezliğinin en etkin tedavi yöntemi olan böbrek nakli sonrası hastalar kısa süre içerisinde işlerine ve sosyal yaşantılarına geri dönebilirler.
Bugüne dek binlerce kişiye yeni bir yaşam şansı sunmanın gururu ve tecrübesini taşıyan Memorial Ankara Hastanesi'nin böbrek nakli ekibi, deneyimli uzmanları, modern teknolojik altyapısı ve multidisipliner yaklaşımlarıyla sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için daima yanınızda.